Nasılsın Emre'cim? Hoş geldin.
Sağ ol, sen nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Şimdi Belçika nasıl? Önce biraz şöyle bir giriş yapalım seninle.
Vallahi ben bugün tam bir yaz havası. Hava çok belki de yayından sonra ben gidip parktan çalışabilirim.
Hı hı. Ne güzel.
Yani.
Oh şahane şahane. Tam esnek çalışmanın bize kıskandırıyorsun bizi yani şu anda. Biz bugün biraz yağmurlu, biraz kapalı bir havamız var. Olsun, biraz da Avrupa'da da böyle havalar olsun.
Ama genelde böyle. Bu bizim yani bu havalar bizim için şans. O yüzden değerlendirmeye çalışıyorum.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Peki Emre'cim, zamanı güzel değerlendirelim ve hemen başlayalım.
Tamam.
Kısaca kendini tanıtır mısın? Hangi bölümü okudun, hangi üniversiteden mezunsun ve hangi firmada çalışıyorsun?
Tabii. Bolton Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezunum.
Hı hı.
Sonrasında Türkiye'de Softtech'te iş analisti olarak çalışmaya başladım.
Emre'cim çok affedersin. Sesin biraz az geliyormuş galiba. Biraz daha yüksek alabilir miyiz sesini? Seni biraz zorlayacağız ama.
Tamam. Estağfurullah. Bolton Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Sonrasında Softtech'te İstanbul'da İşbank'ın iştiraki iş analisti olarak göreve başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 3,5-4 sene Softtech'te iş analisti olarak çalıştıktan sonra Mastercard'ın iştiraki olan Mastercard Payment Transaction Services Türkiye ofisine transfer oldum.
Hı hı.
Orada da 2 sene çalıştıktan sonra Mastercard'ın Avrupa'daki genel merkezine transfer oldum.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık totalde 8 yıldır ödeme sistemleri üzerine çalışıyorum.
Şahane. Aslında senin için de çok güzel bir geçiş dönemi olmuş. Bir anda yurt dışında başlamadın yani kariyerine.
Evet, ya aslında okulu yurt dışında okudum.
Hı hı.
Kariyerime Türkiye'de başladım. Şimdi kariyerime yurt dışında devam ediyorum.
Tamamdır. Böyle bir hedefin var mıydı? Ben arada ek bir soru sorayım.
Ya hedef olarak değil de şöyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Fırsatım olduğu zaman o konfor alanında kalmayı tercih etmem. Yani fırsatım varsa konfor alanımı terk edebilirim açıkçası.
Şahane. Peki şu anda rolün nedir çalıştığın firmada?
Şu anda entegrasyon yöneticisi olarak çalışmaktayım.
Hı hı. Bu arada çok pardon, aşağıdan da Belçika'da ya da yurt dışında yaşayan Türklerden sana destek geliyor. Ne güzel burada görmek şahane diye.
Herkese.
Evet, ben seni bölmüş oldum.
Yok, Mastercard'da şu anda entegrasyon yöneticisi olarak çalışmaktayım.
Evet.
Entegrasyon yöneticisi ne yapar diye sorarsın.
Biraz açarsan seviniriz. Benim için bayağı yeni bir kavram.
Tabii, tabii.
Belki seyircilerimiz için de öyledir.
Tabii. Aslında biraz isminden de anlaşılabileceği gibi Mastercard uygulamalarının müşteri uygulamalarıyla uyumlu şekilde çalışabilmesinden sorumlu kişiler entegrasyon yöneticileri.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyoruz?
Müşterilerin sistemleri birden belli standartlar içerisinde farklı farklı değişiklikler gösterebiliyor. Biz de Mastercard uygulamalarını dediğim gibi müşteri sistemleriyle uygun çalışabilmesi için gerekli uyarlamaları yapıyoruz. Biraz aslında teknik proje yöneticisi diyebiliriz.
Tamam, şimdi çok daha net oldu. Peki iş yerinizde bildiğim kadarıyla esnek çalışma sistemi uygulanıyor, değil mi?
Evet, yani bu pandemi süreci öncesinde de biz haftada bir gün esnek olarak yani evden çalışabiliyorduk.
Hı. Aa, anladım. Peki sadece haftada bir gün mü esnek çalışma uygulanıyordu? Yoksa bazı firmalarda mesela saatlerde de esneklik yapabiliyorlar. İstersen işini bitir 8'de gel 4'te çık ya da işte 9'da gel 6'da çık gibi.
Tabii tabii aslında öyle opsiyonlarımız da var. Örnek veriyorum dediğin gibi 8'den 4.30'a kadar veya 9'dan 5.30'a kadar çalışma ihtimali var.
Hı hı. Hı hı.
Yani o aslında zaman aralığını biraz kendiniz belirliyorsunuz.
Hı hı.
Onun dışında da 4,5 gün çalışanlar var.
Hı hı.
Yani farklı opsiyonlarımız var. Ama dediğim gibi bir günde insan kaynaklarına bildirerek haftada bir gün istediğin, yani belirlediğiniz bir günü evden tamamen çalışarak hayatınızı sürdürebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir opsiyon bizim için, her zaman bir opsiyon. Bunun dışında yaklaşık pandemi sürecinden önce 7 aydır da ben haftanın 3 günü evden çalışıyordum.
Hı hı.
Çünkü bizim ofisin bir yenileme süreci devam ediyor.
Oo. Hı hı.
Aslında benim için bu pandemiden önce de evden çalışmaya biraz alışmışlık var.
Evet, çok güzel denk gelmiş. Yani haftada bir gün evden çalışıyordun. Sonra işte 7 aydır daha az gitmeye başladınız. Şimdi de şu anda direkt evden çalışıyorsunuz.
Evet.
Home office'e müthiş bir adaptasyon süreci olmuş aslında. Firma açısından da sizin açınızdan da. Peki şimdi şeyden bahsedelim. Yani pandemi şu anda global bir kriz ve hani sizin hayatınızda Belçika'da neleri değiştirdi ve tabii ki çok genel bir soru oldu ama belki biraz günlük hayatınızda neler değişti ve özellikle çalışma hayatında neler değişti?
Ya günlük hayatımızda şunu söyleyebilirim. Aslında diğer ülkelerde ne değiştiyse hemen hemen bizim günlük hayatımızda da aynı şeyler değişti.
Hı hı.
İşte sokağa çıkamaz olduk, sosyalleşemez olduk.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında iş yerine gidemez olduk. Çünkü aslında iş yeri bizim en çok sosyalleştiğimiz yerlerden, yani yerlerin başında geliyordu.
Evet, evet,
Biraz evde yaşamaya, ayak uydurmaya çalışıyoruz şu anda. Onun dışında hemen hemen her yerde olan süreçler bizde var.
evet. Hı hı. Sorular geliyor. Çok teşekkür ederiz. Son 5 dakikada sorularınıza da yer vermeye çalışacağız. Şimdi peki korona öncesine dönüyorum tekrar. O zaman esnek çalıştığın dönemlerde işe adaptasyonu nasıl sağlıyordunuz? Sonuçta mekan değişince, işte çalışma saatleri değişince, kıyafet bile değişince insan odağı kayabiliyor. Sen bu adaptasyonu nasıl sağlıyordun?
Şöyle ilk başta bu adaptasyonu sağlamak biraz zordu. Sonradan refleks haline geldi.
Hı hı.
Yani şöyle oluyordu bazen.
Hı hı.
Ben bugün ofise gidecek miyim, gitmeyecek miyim? Bazen Benim geç kalktığım oluyordu mesela.
Evet.
İşte zar öyle durumlar oluyordu ama bu tabii belli bir süreç içerisinde bu da rayına oturdu.
Hı hı.
Yani çok sürmedi zaten bu. İlk bir hafta yani 10 gün süren bir adaptasyon süreciydi.
Hı
Sonra çok rahat alışılabiliyor. Sadece tek fark şu olabiliyor belki de.
hı.
Haftanın çoğunu evden çalıştığınız zaman işlerinizi yürütmede bazı çok ufak sıkıntılar olabiliyor. Ofisten çalıştığınızda bağlantılarınız daha hızlı oluyor.
Hı.
Veya birisine bir şey soracağınız zaman çok daha rahat erişebilir oluyorsunuz.
Evet, evet.
Öyle ufak tefek farklılıklar.
Avantajları da var, dezavantajları da var tabii ki ama sen kişisel olarak çok daha rahat odaklanıyorsun sanırım.
Tabii yani şöyle, benim zaten rolümden kaynaklı benim müşterilerimle yaptığım görüşmelerin hepsi, tamamen hepsi internet üzerinden.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben yüz yüze işimi yürüten bir kişi değilim.
Hı.
O yüzden zaten iş yapma açısından beni çok fazla etkileyen bir durum olmadı.
Anladım. Yani aslında mesleğinden dolayı da seni herhangi bir lokasyon hiç etkilemiyor neredeyse.
Kesinlikle öyle, evet.
Tamamdır. Peki devam edelim. Korona öncesinden devam ediyorum yine. Esnek çalıştığın zamanlarda nerede çalışıyordun? İşte bir çalıştığınız bir ortak alanlar. Ah, Emre kadrajın kaymış sanırım. Kurgudan arkadaşlar uyarıyor hemen.
Pardon.
Evet.
Şimdi nasıl?
Şimdi iyiyiz bence. Yine yazarlar bize de. Tamamdır. Esnek çalıştığın dönemde nerede çalışmayı tercih ediyordun?
Genelde evde çalışmayı tercih ediyorum.
Evde. <laughs> Çok daha kolay mı geliyor sana?
Çünkü tabii kolay geliyor. Bir de şöyle var, dediğim gibi benim günümün büyük bir kısmı müşterilerle telefon görüşmesinde geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde daha böyle sessiz,
Hı
dikkatimizi dağıtmayacak ortamları tercih ediyorum. Ama bunun dışında örnek veriyorum, geçen hafta 2-3 saat gittim parktan çalıştım, yani eşimle beraber parka gittik.
hı.
O işte Fransızca çalıştı. Ben biraz işimi yürüttüm. Yani böyle imkanlarımız da var.
Hı hı. Şahane. En güzeli de bence parktan ya da deniz kenarında çalışabilmekti benim de hatırladığım deneyimlerden. Peki şimdi esnek çalıştığın günlerde bir de siz bir ortak ekiple çalışıyorsunuz. Ve hani bu günlerde ekiple çalışma şeklini nasıl yönetiyordun? İş takibi için kullandığınız bir program, bir uygulama var mı?
Tabii aslında bizim pandemi süreci öncesinde de ofiste çalıştığımız zamanlarda da yaptığımız iş çok rahat bir şekilde ölçülebilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi sonrasında da belli tool'lar aracılığıyla biz bu ölçeklendirebilmeyi veya ölçülebilirliği tamamen devam ettirebiliyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık projelerin büyüklüğü aşağı yukarı belli. O yüzden biz işte Skype üzerinden toplantılarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Podio diye başka bir uygulama var. O uygulama
Trello diye birisi yazmış sana Emre ama bilmiyorum iş arkadaşın mı? Trello kullanıyor musunuz?
yok. İlk defa duydum açıkçası.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
O da esnek çalışma için hani iş takibinde kullanılıyor demek ki.
Tamam. Biz Podio diye bir uygulama var. Onun proje takibini sağlıyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi biz rahat bir şekilde projeleri ölçeklendirebildiğimiz için bizim için aslında çok büyük bir sorun olmadı evden çalışma.
Hı hı. Hı hı. Zoom diye soranlar var. Mesela görüntülü konuşmaya ihtiyacınız oluyor mu? Ortak ekip çalışmayı nasıl yapıyorsunuz?
Ya ekip çalışma
Yani ortak ekip çalışma hani departman içi toplantılar oluyor ya bizi böyle özellikle pazartesi günleri birbirimize bağlayan.
genelde o da Skype üzerinden oluyor. Görüntülü yapmıyoruz.
Skype.
Sesli bağlantıyla işlerimizi yürütüyoruz. Ama onun dışında işte sunumlar yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama görüntülü çok fazla konuşmayı tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Zoom'u kullanıyoruz.
Hı hı.
Bir müşterimle şu anda Zoom üzerinden konuşuyoruz. Çünkü müşterim Skype for Business kullanmıyor. O yüzden bazen biz de uygulamaları değiştirebiliyoruz.
Hı. Evet, her türlü çözebilmek için işi.
Evet.
Güzel, çok güzel öneriler geliyor bu arada. Yayından sonra biz de inceleriz o bütün ortak platformları. Çok teşekkür ederiz önerilerinize. Evet, şimdi esnek çalışma kültürünü değerlendirelim birlikte. Sen ne kadar süredir Belçika'dasınız?
Ağustos'ta 2 yıl olacak. Yaklaşık.
2 yıl olacak.
Evet.
Tamam, o zaman az çok görme şansı yakalamışsındır. Esnek çalışma kültürü Belçika'da yaygın mı?
Yaygın, yani benim olanaklarım, biraz önce bahsettiğim olanaklarım neyse farklı firmalarda çalışan arkadaşlarımın da hemen hemen olanakları aynı.
Hı. Peki bunu destekleyecek platformlar, alanlar var mı? Mesela özellikle İstanbul'da çok yaygınlaştı. Ortak böyle çalışma hub'ları. Özellikle startuplar çok fazla kullanıyor.
Burada da var birkaç tane öyle benim daha önce gözlemlediğim ortak çalışabileceğiniz esnek ofisler var.
Hı hı.
Onun dışında dediğim gibi parklarda çalışan insanlar olabiliyor.
Hı hı.
Ama daha sessiz çalışabileceğiniz buna uygun kafeler var. Yani bunu destekleyen çalışma ortamları da Belçika'da sağlanmış durumda.
Hı hı. Anladım. Tabii senin daha çok kişisel bir alana ihtiyaç duyduğun için çok fazla kullanmıyorsun sanırım. Park ve ev arasında.
Tabii ben genelde projelerimi tek başıma veya ilgili ülkedeki başka bir ekip arkadaşımla beraber yürüttüğüm için daha çok yüz yüze çalışmıyoruz.
Hı hı.
O yüzden benim için başka bir ofiste gidip çalışmak gibi bir ihtiyacım olmuyor açıkçası biriyle beraber.
Anladım. Peki bir de bir yandan sen kendi ekibin var, birlikte çalıştınız ama aynı zamanda farklı ülkelerdeki ekiplerle de çalışıyorsun. Yani sadece müşteriler de değil. Bu ekip arkadaşlarınla ortak işlerinizi nasıl yürütüyorsunuz?
Bu ekip arkadaşlarıyla da ortak işlerimizi internet üzerinden, yani Skype üzerinden yürütüyoruz.
Hı hı.
Dediğim
Hı hı.
gibi daha öncesinde de ofiste çalıştığım dönemde de tek ihtiyacım olan bilgisayarım ve internetti.
Hı
Farklı ülkelerdeki arkadaşlarla da Skype üzerinden görüşmelerimizi, toplantılarımızı devam ediyoruz.
hı. Hı. Daha çok sizin tüketici davranışlarında değişiklik oldu, değil mi? Tüketici davranışlarında olan değişiklikten dolayı da sektörünüz de değişmiş oldu dolayısıyla.
Evet. Sektör, evet, yani son kullanıcıların harcama şekilleri değişti ama benim proje yapma şeklim değişmedi açıkçası.
Evet. Tamamdır, tamam. Arada gittiği için böyle tekrar teyit etmem gerekiyor. Arada donuyor. Çok teşekkür ederiz bize de destekleriniz için. Şimdi direkt sorulara geçebiliriz. Kullanıcılarımızdan gelen sorulara. Evden çalışırken kendine özel bir çalışma alanı yarattın mı? Günlük rutininde pandemiden dolayı bir değişiklik yaşandı mı?
Şöyle söyleyebilirim, ben çok fazla oturarak çalışmayı birisi değilim. Yani tek ihtiyacım işte Bluetooth kulaklığım var bir tane ve işte bilgisayarım ve Bluetooth kulaklığımın birbirine iletişim kopmayacak şekilde genelde işte bazen masada oturuyorum, bazen yürüyerek konuşuyorum müşterilerle, bazen koltukta çalışıyorum, bazen başka bir odaya geçiyorum.
Hmm.
İşte Aslı'nın da bazen internet üzerinden görüşmeleri oluyor. Öyle durumlarda farklı farklı yerlere geçebiliyoruz. Ama genelde evde.
Evin anladım. Artık evin içine sıkıştığımız için böyle köşe kapmaca şeklinde oluyor genelde. Tamamdır. Diğer soruya geçiyorum. Evden çalışırken zaman yönetimi ya da kişisel motivasyon, erteleme konularında sıkıntı yaşadın mı? Bunu nasıl düzene sokabiliriz?
Motivasyon konusunda sıkıntı bazen evet yaşayabiliyorsunuz. Çünkü ofisteyken daha böyle iş ortamında gibi hissedebiliyorsunuz kendinizi.
Hı hı.
Ama şöyle avantajları var. Onları da gidermek için örnek veriyorum, yolda kaybettiğiniz zamanları iş böyle durumlarda kullanabiliyorsunuz veya özel hayatınız için kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani demek istediğim şu, benim proje sürelerimde bir uzama ben fark etmedim ama bazen odaklanma, gerçi ofiste de yaşıyoruz bunu hepimiz bazen.
Hı hı.
Odaklanma konusunda problem yaşadığımız zamanlarda da giderebiliyoruz. Aslında çok da dengeli diyebilirim.
Anladım. Yani anlıyorum. Avantajları da var, dezavantajları da var. Röportajlarımızda da çok geçiyor aslında bu konu. Herkes arada kalıyor. Yani ofislerde biraz kütüphane mantığı var. Herkes çalışıyor. İşte yöneticinin yanında böyle biraz daha motive oluyorsun. Sosyalleşebiliyorsun bir an. Ama işte ofise gitmek olsun, ofiste verilen molalar, işte ekip arkadaşınla yapılan sohbetler bazen o zaman kayboluyor. Ya da işte giyinmek, bunun gibi şeyler insanı bazen demotive de edebiliyor.
Tabii avantajları ve dezavantajları var. Yani ofiste bir arkadaşınla sosyalleşebiliyorsun veya yanında birisi bir şey konuşurken kulak misafiri olup bir şey öğrenebiliyorsun.
Evet. Hı hı. Evet. <laughs>
O olanaklarımız evden çalışırken çok fazla yok. Ama bunun dışında işte dediğim gibi yolda kaybettiğimiz zamanları kendimiz için kullanabilme avantajlarımız var.
Hı hı.
Yani eksileri ve artıları var açıkçası.
Evet ama bazı takipçilerimiz de diyor ki evden çalışmak çoğu zaman daha fazla mesai yapmakla sonuçlanabiliyor. Böyle bir durum da var. Şimdi özellikle Türkiye'de sistem oturmadı. Bir anda geçiş yaptık. Evdesin, çalışıyorsun falan gibi bir durum oluyor. Birçok kişi 12.30'da işte hani o yoğunluğu yönetemeyip bir şekilde internet başında, bilgisayar, laptop başında oluyorlar. O yüzden biz de biraz da alışma sürecine ihtiyacımız var.
Böyle bir örnek verebilirim bunun için. Peki çalışma sisteminin biraz daha farklı, en azından yönetici bakış açısını biraz daha farklı anlatabilmek açısından. En son 3 ay önce yöneticimle yaptığım toplantıda ideal çalışmanın her zaman belli süreler içerisinde çalışmak olduğunu bana bir geri bildirim olarak iletti. Yani çünkü ben bazen pazar günü de çalışıyorum, işte işim gerekliyse işte 8'de de çalışıyorum. Hani tamamen bana çalışma demiyorlar. İşimin gerektirdiği kadar evet çalış ama tamamen kendimi işime odaklamamam gerektiğini bir geri bildirim olarak iletiyorlar.
Hı hı.
Bu da bence güzel bir şey.
Evet, gerçekten yani hani o şekilde yönlendirmek de çok güzel. Biz de dediğim gibi dürüst olmak gerekirse biraz daha hani eğer sen çok çalışırsan bu daha çok takdir edilir. Pandemi sonrası dönemde çalışma sistemi sence genel olarak değişecek mi?
Bence değişecek.
Hı hı.
Teknoloji firmaları evden çalışmayı daha çok destekleyeceğini düşünüyorum. Hatta bazı firmalar bunu zaten açıkladılar. İşte Twitter, Mastercard da bunu aslında açıkladı.
Evet.
Bazı ofislerin işte belki de birleştirilebileceği üzerinde farklı stratejiler üzerinde çalıştıklarını söylediler. Yani değiştirileceğinden eminim ama nasıl bir şekil alacağını zaman gösterecek.
Hı hı. Evet, ben de kesinlikle katılıyorum sana. Yavaş yavaş bu değişimler başladı. Özellikle globalde çok fazla bununla ilgili haber çıkıyor. Facebook, Twitter gibi firmalar, Google değişikliklere başladı. Bakalım hepimiz gözlemleyeceğiz. Arada görüntümüz çok net değildi. Ses gidip geldi ama umarım her şeyi çok net bir şekilde aktarabilmişizdir. Emre çok teşekkür ederim gerçekten zamanın için. Bir mesai gününde bize vakit ayırdın.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.